Kazakistan'ın en büyük şehri Almatı'nın yeni dış hatlar terminali Türk şirketi tarafından inşa ediliyor. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov projeyi hayata geçiren Türk şirketinin yöneticileriyle bir araya geldi.
Almatı Havalimanı yeni dış hatlar terminali ile büyüyor. İnşaat bir Türk firması tarafından yapılıyor. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov firma yöneticilerini kabul etti. Görüşmede Almatı Havalimanı'ndaki yeni dış hatlar terminalinin inşası ve Kazakistan'daki altyapı projelerinin hayata geçirilmesi konuları görüşüldü. Kazakistan Başbakanı hükümet olarak ulaştırma projelerine büyük önem verdiklerini kaydetti. Smailov, bu bakımdan Almatı'da yeni dış hatlar terminalinin inşası gibi büyük bir projenin stratejik önem taşıdığını vurguladı. Yeni terminalin açılışıyla yolcu sayısının on dört milyona ulaşması bekleniyor. Havalimanındaki kargo trafiği hacminin de yüz bin tona çıkarılması öngörülüyor.